Evet arkadaşlar, kazanım 66'ya geçeceğim. Şöyle büyüteyim küçülteyim dedim ama tamam, halledebilirim. Bu kök 19, 3, 5 ve 60 derece bize bunun uzunluğu sorulmuş. Ben F'den BC'ye paralel bir çizgi çizeceğim. Yani şu iki çizgi birbirine paralel oldu. Tabi burada bir paralel kenar oluştu. Burası 3, şurasına da ne kalır? 2 kalır. 5'i bir unutalım. Burada da kök 19 bulundu. Şimdi şurada o üçgeni ben yeniden çizebilir miyim? 60 derece burada kocaman duruyor. Gerekli hamleleri yapamıyorum. Burası 2 birim. Burası kaç derece dedik? 60 derece burada. Ve ben buradan şöyle bir dikme ineceğim. O zaman burası 30 derece yapar. 90 karşısı 2 ise 30'un karşısı nedir? 1'dir. Bura 1 birim. Sonra şurası da kök 3 birim. Evet. Burayı da kök 19 olarak biliyoruz. Şuraya A diyelim. Üçgende bir Pisagor çalışalım. Yani A kare artı kök 3'ün karesi 3. Kök 19'un karesi de 19. A kare 16 geldi. Yani A 4 çıktı. Burası 4. Sorulan şey bana buranın tamamıydı. Ve onun değeri de 5 geliyor. Geçeceğiz. Evet. Şuranın 45 derece olduğunu gördüm. Ne yapabilirim? Buradan bir paralel çizgi çizeceğim. BC'ye paralel. Şöyle sanki. Evet. Bura dörtgen. Burada 4 olur. Şuraya 6 kalır. Onu unutalım. Burası da 3 kök 10 çıktı. Şuradan bir dikme inersem buraya ikizkenar dik üçgen yakalanmış oluyor burada. Bak burası da 45 kalıyor. Hani bu da A, A, A kök 2 idi. Neyin kök 2 katı 6 yapar? 3 kök 2'nin. Burası 3 kök 2. Hatta şurada 3 kök 2. Tamam. Sonra şu üçgende bir Pisagor yapalım. Ne diyeceğiz? X kare artı 3 kök 2'nin karesi. Onu ben 9 çarpı 2 diye yazmak istiyorum. Şurası da 9 çarpı 10. Bunun karesi bu. X kare şurada 10 tane 9 var. Burada 2 tane. Demek ki 8 tane 9 kaldı. Bunu da şöyle bir ayarlayayım. Dur. 4 çarpı 2 çarpı 9 diye ayarlayayım. Karekökünü alırsam 4 ve 9. Hani bu 2 diye çıktı. Bu 3 diye çıktı. 6. 6 kök 2 geldi. Tabii burada yanlış anlaşılma olmasın. X dedim ama X aslında şeklin tamamıydı. Şunların hepsini hızlı bir şekilde A yapabilir miyim? Benim bulduğum yer şurası hani. Bunların hepsi A olacak.
Dolayısıyla A 6 kök 2 çıktığına göre tamamı da 3 kök 2'yi de katmamız gerekecek. 6 kök 2 artı 3 kök 2'den 9 kök 2 gelecek. Geçeceğiz. Evet. Şimdi burası 120 derece. Burası 120 derecesi 180'e tamamlayan açı 60 derece bura. Şurası 30 derece. Şimdi 30'un karşısı 6. O zaman 90'ın karşısı 12 yapar. Bura 12 ise burada 12 yapacağından hani burası da 12. Üst kısma 8 birim kaldı. Sonra bu açıyla bak bu açıyla şu açı da aynıydı. Demek ki buraya da 60 derece düşecek. Burası da 30 derece geldi. 30'un karşısı 8 ise 90'ın karşısı 16'dır. Bura 16. Bura boydan boya 16. Burada boydan boya 16. 6 var zaten orada. Demek ki x'in değeri kaç gelmeli? 10 gelmeli.